Şimdi benim batik yaptığım çantalar var. Dedim elimde kaldılar. Onları dedim nasıl değerlendirebilirim? Mesela öncesinde böyle bir cüzdan yapmıştım ben. Zaten oradan yola çıkarak dedim ne yapabilirim? Çantaları bir yerde değerlendirmem lazım. Bu deri parçalarım falan var böyle. Bunlar hepsi önceki çalışmalarımdan kalma, biliyorsunuz maşallah bilmediğim teknik yok. Bunları dedim en azından içinde kullanabilirim. Sonra bit pazarından aldığım böyle bir sürü biye var. Bunları da dedim değerlendiririm. İşte bunlar da eskilerden kalma. Hepsini çıkarttım. Neyden ne yapabilirim diye. Bir de bu var. Bu da mesela benim çok hoşuma gidiyor. Kullanmaya kıyamadıklarımdan. Sonra renklerini dedim en azından yakın renkler seçeyim. Bir tane çanta seçtim. İçindeki renklere göre işte turuncu, mavi kontrast renkler zaten çok güzel duruyor. Şimdi bunlarla bir deneme yapacağım. Ben de sonucu çok merak ediyorum. Biliyorsunuz ya, böyle şeyler kendi kendine oluşur. Yani planlama istemez. Böyle denersin ve çıkar.